Arkadaşlar, apartmanlarda, müstakil evlerde sıkça kullanılan gömme rezervuar problemiyle karşı karşıyayız. Şimdi artık yeni apartmanlarda tuvalete, banyoya gömme rezervuar takılıyor bildiğiniz gibi. Gömme rezervuarlar da biraz da mühendislik hatalarından kaynaklanıyor bana göre. Buradaki alanın dar olması nedeniyle, haznesinin dar olması nedeniyle ellerimizi sokamıyoruz. İçerisine bir parça düştüğünde falan almak çok zor oluyor. Küçük bir çocuk buluyoruz, onun kolunu sokturuyoruz, öyle aldırıyoruz falan. Yani epeyce dar alan olduğu için tamiratı çok zor olan bir yer. Bir de gömme rezervuarlarının içerisinde bidonu var. Bu duvarın içerisinde arkadaşlar. Orada yamulma olduğu zaman tabanında istediğiniz kadar içerisindeki boşaltma grubunu değiştirin. Bidon yamulduğu zaman sıkıntı. Yani buranın tekrardan hazneli, fayans rezervuarlı klozete geçmesi gerekiyor. Ondan dolayı gömme rezervuarlarda tamiratlar biraz zor oluyor. Şimdi burada gömme rezervuarı bu eski boşaltma grubu arkadaşlar. Burada kırıklar ve arızalar meydana gelmiş. Tutmadığı için biz yenisini taktık buraya. Yani şamandıralarında problem olabiliyor. Boşaltma grubunda problem oluyor. Bunları gideriyoruz. Kozan'da çoğu su ustası arkadaşımız girmiyor. Gömme rezervuarlarda tamirat zor olduğu için. Ama biz elimizden geldiği kadar size teknik yardımda bulunuyoruz arkadaşlar. Görüşmek üzere.